Evet, şu an İspir Kent Müzesi'ndeyiz. E, dördüncü Çoruh Plastik Sanatlar Çalıştayı sonuç verdi ve birbirinden kıymetli eserlerin arasında ve şu an gördüğünüz gibi çok kıymetli bir sanat eserinin ve üstadının, üstadlarının e, arasında bu güzel günün heyecanını e, yaşıyoruz. E, açılışını yaptık. Hayırlı olsun. Kendini anlatan bir coğrafyanın anlatma şekli. Dördüncü Plastik Sanatlar Çalıştayı İspir'de. Katkı sağlayan herkese ben teşekkür ediyorum. Sadece şunu ifadelendirmek istiyorum. Dünya çok farklı bir noktaya evriliyor. Televizyon ekranlarından, medya zemininden gönlümüzü sıkıntıya, sancıya, sancıya gark eden onlarca haberle yüz yüze geliyoruz. Ümit ediyorum ki şu an İspir Merkez'de Kent Müzesi'ndeki bu muazzam tablo, bu güzellik tüm bizi hissedenlere ya da medya aracılığıyla bizi izleyebilenlere bir tebessüme vesile olur.
Biz de burada olmaktan, e, bize sunulan bu imkanlarla bu güzel eserleri buraya bırakmaktan çok mutluyuz. E, İspir halkına da ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ee, bu güzel coğrafyaya, bu güzel şehre e, tabii ki de ahşap heykeller yakışırdı. Buranın doğallığına yakışır bir şekilde biz de ahşap heykeller yaptık. Ee, herkes çok misafirperverdi. Her şey çok güzeldi. Ee, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Şeyi mikrofonu uzat. Al eline bunu. Sen kendine eserinle alakalı doğaçlama, rahat hareket et.
Çalıştayla ilgili birkaç cümle.
Hı hı hı. Ee, benim için çok keyifliydi aslında bunu çalışmak ve çok heyecan vericiydi her şeyden önce. Ee, umarım bu eserin karşısına geçip bakan herkes aynı heyecanı paylaşır. Ee, biz çok mutluyuz burada olduğumuz için.
Ben işimi anlatmak değil, aslında işimin kendisini anlatmasını çok isterim. Ben de e, Türklüğün temsili olan kutsal bir e, varlık olan atı yapmaya çalıştım. Bu bölgeye yakışır olduğunu düşündüğüm için. E, umarım gelen halkımız da bu beğeniyle, bu eserle kendinde bir şeyler bulursa ne mutlu bana.
Sosyolojide coğrafya kaderdir. Kaderden ne anladığınıza bağlı. İnsan yazgısını değiştirmek için çabalamalı ve o yazgının kendisine katabileceği ne varsa onları elde etmeli. Bu müze, yani İspir Kent ve Sanat Müzesi, bu coğrafya insanının derin birikimlerinin, kültürel mirasının tuvale yansıdığı, ağacı yontarak heykele yansıdığı bir müze.
Ne? Heykeli boğayı arkana alarak konuşabilirsin istersen veya yanına alarak.
Burada daha estetik mi olur bilmiyorum. Orayı alalım gel. Evet, bugün e, dördüncüsü düzenlenen e, Plast, İspir Plastik Sanatlar Çalıştayı'nın e, açılışını, sergi açılışını yapmak üzere e, kent müzemizde bir araya geldik. E, yaklaşık on beş e, sanatçımız, ressam ve heykeltıraşlardan oluşan e, on beş kişilik bir ekibin bir hafta boyunca e, hazırlamış oldukları ve bugün görücüye çıkan eserleri e, burada halkımızla, arkadaşlarımızla beraber gördük, gezdik, inceledik. Ben bu eserleri meydana getiren başta sanatçılarımız olmak üzere bu etkinliğin hayata geçmesinde emeği olan belediye başkanımıza, İSPAV başkanımıza ve tüm Ümit Yaşar Gözüm Beyefendi'ye ve tüm bu süreçte emeği olan, katkısı olan tüm arkadaşlarımıza, önceki dönem belediye başkanımıza, kaymakamlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da önümüzdeki yıllarda kazasız belasız bu etkinlikleri gerçekleştirmeye devam edeceğiz.